Merhaba Selin'cim.
Merhaba arkadaşlar, Oda Turuma hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Arkadaşlar merhaba, Selin'in oda turuna hoş geldiniz arkadaşlar. Biz daha önce de çekmiştik. Ama odamızı değiştirdik biraz. Küçük küçük değişiklikler yaptık değil mi Selin'cim?
Evet. Evet.
Evet, ne yapalım? Nereden başlayalım?
Bu şurada.
Hadi bakalım buradan başlayalım.
İlk öncelikle parlak bir rujum var.
Çok güzel.
Sonra böyle e, toka yapmak için şeylerim var.
Aksesuarlarım var.
Böyle yaptığım şeyler.
Gözlüğün var. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bunlar Selin'in yapmış olduğu bileklikler. Bakar mısınız ne kadar çok güzel.
Şöyle bir gilitimi.
Rengarenk.
Böyle bir kumbaram var ama Derin bunu uzaylıyı çevirdi. Ama hiç açılmıyor.
Evet, Derin boyamış.
Gerçekten bakın hiç açılmıyor.
Şunlar nedir anneciğim?
Boncuk eşyalarım. Üç tane mislenmiş.
Aa arkadaşlar bunları bir açıp gösterebilir miyiz anneciğim arkadaşlarına?
Tabii ki de. İlk öncelikle arkadaşlar kusura bakmayın.
Hangisini gösterelim? Şunu gösterelim mi?
Boş boş. Ama şunu ilk önce göster.
Bugün dolduralım arkadaşlar. Bugün Ege Boncuk'a gideriz İzmir'de. Yine buradan boncuklar alırız. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Anne ben bir açayım. Bakın arkadaşlar aşırı güzel değiller mi?
Çok güzeller. Ne kadar güzel düzenlemişsin.
Özellikle bak şunlar falan.
Oh, öptüm seni.
Şöyle kartlar.
Şunu da aç göster arkadaşlarına.
Bakın bu çok aşırı iyi.
Kendisi Selin arkadaşlar bileklik tasarımı yapıyor.
Bakın.
Rengarenk çok güzel bileklikleri var. Anneciğim senin daha önce yapmış olduğun bileklikler de vardı. Hepsi bunlar mı?
Evet. Hayır bunlar değil. İçinde de var da şimdi onları anne göstermeyeyim.
Bir gösterir misin arkadaşlarına onları da?
Bir de şu arkası var. Nasıl?
Çok güzel.
Açmayayım şöyle. Çünkü açılacak zamanda değil. Bir de top, topluyorum.
Şurada bilekliklerini de göstersen annem arkadaşlarına kaç tane yaptın. Bakalım. <gasps> Oo arkadaşlar bakar mısınız? Burada da çok güzel narin narin.
Kuramilo.
Kromili mi bu?
Hı.
Ha, mor renk. Bunu da tak anneciğim oraya.
Ay takılmıyor. O çok küçük ya.
Takılmıyor mu?
Takılır da ama küçük diye kopar.
Ha. Bunu koyalım o zaman. Şimdi Derin de biraz sonra Derin de aa arkadaşlar bakın.
Ben papatya. Barbie.
Burada kocaman bir kromi var arkadaşlar.
Bakın ben yaptım.
Bu kromiyi de ben çizmiştim.
Anne baksanıza Barbie evime.
Bunu da Derin tanıtsın. Derinciğim, Barbie'nin evini tanıtır mısın anneciğim arkadaşlarına? Neler var Barbie'nin evinde?
Bak.
Hadi bakalım gel.
Ben, anne bak şurada küçük bir kedimiz var. Ev kedisi bu.
Bakayım. Evet, çok güzel.
Bir de şöyle ayıcıklar falan var.
Derin de tanıtsın bakalım. Derinciğim neler var anneciğim buralarda?
Bakın şu diş macunu.
Burada arı var.
Dur çıkarma çıkarma.
Evet. Tamam, çıkarmayalım. Çıkarmayalım annem. Ablan onları çok güzel yapmış.
Hayır.
Tamam, elini alsın bir göstersin bakayım ablası. Aa, bu neymiş Derinciğim?
Hadi.
Bakayım. Gerçekten mi? Telefon mu bu?
Yanlışlıkla.
Ne oldu? Allah Allah.
Allah!
Selin dokunma anneciğim.
Tekme etti.
Kardeşine dokunma.
<gasps> Tekme yaptı.
Heh. Koy anneciğim, tak bakalım arkadaşlar.
Bak hadi.
Arkadaşlar bakayım, o telefon mu anneciğim?
Bunun bir özelliği var, gördünüz mü?
Bakayım mı? Evet, çok güzelmiş. Benimdeki de telefon.
Bir bir Bakın şimdi.
Evet. Ama önce şimdi Derin tanıtıyor. Derin tanıtıyor. Evet, Derin'i dinliyoruz. Bitti mi anneciğim tanıtımın? Bir daha sıkma ablası.
Bir de şu çiçek var.
Kolunu neden sıktın ablası?
Bir çiçek var.
Bir daha görmeyeceğim. Derine hiç dokunduğunu görmeyeceğim. Tamam mı?
Bir de bakın. Derin bunu da göstersene.
Tamam, gel öpeyim geçeyim. Özür dile. Çabuk özür dile kardeşinden.
Özür dilerim. Bu.
Ha, bak o da sana öyle kötü şeyler söyler.
Bakın bunu gördünüz mü? Bu bir yatak ama aslında koltuğa dönüşebiliyor.
Evet, bu da Barbie'nin yatağı arkadaşlar.
Bir de şunu, şunu da de, derin de göstersin.
Derincim bunu tanıtır mısın? Bu ne anneciğim? Bu ne oluyor anneciğim?
Şimdi şunu dur bir yapayım.
Bu ocak oluyor. Bak fırın.
Bir de şunu aç.
Onu Derin açar kapatır. Evet, çok güzel.
Asansörümüze bakın villahı.
Evet, asansör ama Barbie bebek nerede?
İki, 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 bir, iki alanı var.
Evet, çok güzel.
Benim bir tane vardı da kaybettim.
Derincim Barbie bebeğin nerede anneciğim?
Var bebeğin nerede? Ay bu.
Bak sana kötü davranıyor kardeşin.
Şurada da bir alanlarımız var.
Hadi onu da Derin göstersin. Hadi getir bakalım arkadaşlara göster anneciğim onları.
Bir yatağımız, bir bebek sallama yeri.
Derincim bu nedir anneciğim?
Bir baba.
Bebek arabası çok güzelmiş. Peki bununla acaba bu köpek arabası olabilir mi anneciğim? Üstünde patiler var, kemikler var.
Evet, köpek arabası.
Köpek arabası bu Derincim.
Ne köpek araba?
Evet, bu buradan açılıyordu sanırım. Nereden açılıyordu Derincim? Aç bakalım. Evet, buradan açılıyor. İki tane kedi ya da köpek koyabiliyoruz arkadaşlar bunun içine. Çok güzel değil mi? Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi Barbie'nin üst katına bir çıkalım. Burada Barbie'nin arkadaşlar televizyonu var.
Ya anne bozma ya.
Şurada makyaj yeri var. Orada perdesi var. Şurada koltuğu var.
Perdeler.
Şurada da tuvaleti var. Tuvaleti çalışıyor muydu Selin? Aa, pili bitmiş.
Evet, bitirdiler onu.
Burada da minik minik diş fırçaları var arkadaşlar. Orada çiçeği var, diş macunu var görmüş olduğunuz.
Ve şunun içini gördünüz mü?
Havluları var. Bakalım onun içinde ne var çekmecesinde. Aç bakalım. Evet arkadaşlar, Selin açıyor.
Bir gözlüğü var. Uyku gözlüğü.
Uyku gözlüğü var. Başka bir şey var mı?
Krami! Krami şeylerimi göster.
Şimdi burada da havuzu var. Kocaman bir kaydırağı var arkadaşlar.
Anne Kuromi stickerlarımı gösterme.
Geliyorum. Aşağıda da sandalyesi var. Şimdi de gelelim kromilere.
İlk önce böyle parlak bir stickerlarım var.
Stickerlarını göster bakalım.
Kurami! Kurami.
Selin arkadaşlar kromiyi çok seviyor. Duvarlarımızda kromiler var. Burada kocaman bir kromi var.
Bakar mısınız be? Anne!
Burada sticker kitabı var Derin'in, Kuromi'nin. Boyama kitabı ve sticker kitabı.
Bakın.
Çok güzel.
Burası küçük küçük şey var.
O da sticker. Başka var mı stickerları?
Anne bugün yine boncuk, Ege boncukta boncuklarını dolduralım mı?
Dolduralım. Burada da arkadaşlar Selin'in işte oyuncakları var Derin'in.
Kutu oyunları. Kutu oyunları.
Maskelerimiz var. Burada kutu oyunlarımız var. Burada da çocukların oynadığı yine çok güzel bir oyun. Şu oyuna bayılıyorum ve yine karşınızda Selin Kuromi çizmiş arkadaşlar.
Kuromi.
Kromimiz var. Burada Barbie'nin yine yatağı var. Burası Selin'in arkadaşlar, burası Derin'in giyinme şeyi, dolabı.
Yemeğe giyeyim. Şurası da benim giyinmem.
Burası Selin'in yatağı arkadaşlar. Şurada da çocukların eski e, oyuncakları var. Küçüklük kaydırakları falan var.
Anne, baksana bir. Bak şunu şuraya astım.
Aa, o da kışlık Selin'in kulaklığı arkadaşlar.
Melodi. Melodi.
Bunlar da kızlarımın el izleri.
Anne baksana. Melodi.
Evet, bakın Hello Kitty'li de perdesi var, bakar mısınız? O kadar güzel. O Selin Kuromi'yi buralara da yapıştırmış arkadaşlar.
Evet, ay kendim tablo yaptım.
Çok güzel olmuş. Şimdi dolabımızı arkadaşlar açalım bakalım. Burada da arkadaşlar neler var biliyor musunuz? Burada da Niloya var. Çok güzel şu oyunumuz var.
Bir de kutu oyunumuz daha var.
Al bakalım bunu da oraya koy. Burada Niloya var arkadaşlar.
Anne dağıtıyorsun.
Orada arkadaşlar bizim, neydi bu bebeğimizin ismi Selin'ciğim?
Anne bak, anne bak.
Neydi onun? Cicibello. Aa, burada da buzdolabı var. Buzdolabının içinde bir şeyler var mı anneciğim?
Şunu da içine. Bak.
Ne var anneciğim? Burası da arkadaşlar Selin'in kıyafet dolabı.
Bakın.
Açalım mı Selin kıyafet dolabını?
Hayır.
Çok dağınık çünkü, değil mi? Açmayalım bence de. Aa! <laughs> Buradan bile Kuromi çıktı.
Bakın.
Bu ne Selin ya?
<laughs> Şey, dövme.
Arkadaşlar benim kızım çok pasaklı diyorum.
Ya hayır ya.
Pasaklı değil. Çok temiz ama dağınık. Değil mi Selin?
Evet.
Evet <laughs> arkadaşlar.
Anne ne var?
Aa, burada ne var? Burada da salıncak var. Çok güzel kaydırak var arkadaşlarımız. Şimdi arkadaşlar size çok güzel bir yer açacağım.
Anne burada ne var? Anne burada ne var?
Bakın. Ne var anneciğim orada? O asansör. Barbie'nin evi arkadaşlar, çok güzel oynuyorlar. Buraya havuza su dolduruyoruz. Çok güzel oynuyoruz.
Evet.
Burada da arkadaşlar Selin'in e, işte tokaları var.
Derin dağıttı buraları.
Bu ne Selin ya? Bu çorabın işi ne anneciğim burada ya?
<laughs> Derin koyuyor onu.
Arkadaşlar burada da Selin'in işte ne var?
Yüzünü şey.
Tokaları var. Gözlüğü var.
Az, anne bak bunu bana Azra vermişti.
Azra var Selin'in kuzeni.
Hemen izleyin ama.
O da bizi izliyordur şimdi. Evet arkadaşlar. O da hediye vermiş. Selin'in burada ikinci sınıf.
Azra bunu taktı.
Selin bu yıl üçüncü sınıfa geçtiği için arkadaşlar burada da kitapları var. Derin'in böyle hikaye kitapları var. Yine şu çekmecelerimizin içini merak ediyorsunuzdur. Buralarda çok güzel oyuncaklar var.
Kuki kuki.
Sonra şuraya bakalım. Burada da Derin'in köpekleri falan var arkadaşlar.
Derin atmış.
Ya arkadaşlar biz aslında bu odamızı da değiştireceğiz arkadaşlar.
Kız. Evet. Anne ben anne ben ben şey istiyorum.
Heh.
İki iki bir, bir aşağıda bir yukarıda.
Yerde de arkadaşlar halımız da çok güzel.
Ben.
Görüyor musunuz?
İğrenç, iğrenç.
Rengarenk. Ama Selin artık bunları sevmiyor. Anneciğim diyor değiştirelim diyor. Böyle diyor tüylü tüylü halılar var diyor. <laughs> Ondan alalım diyor.
Evet. Ama kış gelmedi ki daha.
Kış gelmesine gerek yok. Arkadaşlar bizim evimiz son kat. Gerçekten evimiz çok sıcak. Çocuklar odasında yatamıyorlar. Ama Selin'in odasını da değiştireceğiz arkadaşlar. Komple burayı değiştireceğiz.
Klima alalım anne burada.
Beyaz böyle bir oda alacağız. İki tane böyle baza olacak.
Anne. Anne hayır, baz olmasın.
Ya ne yapacağız?
E, iki taraflı. Bir yukarıda bir aşağıda.
Ranza mı diyorsun?
Evet, ranza.
Ama ranza anneciğim böyle aslında olabilir yani de.
Ya ranza da.
Bakacağız. Odamız zaten çok büyük değil arkadaşlar böyle.
Küçük minnak.
Yani minnacık da değil.
Ama anne, annem burayı orta boy.
Tam böyle bir çocuk odası. Evet.
Annem burayı yatak odasına taşımaya düşünüyor.
Aa, basma basma, onun da ayağı kırıldı arkadaşlar. Bu komple değişecek zaten. Evet arkadaşlar, şimdi ne yazmış Selin, bir de kapıya bakalım. Çarşamba, Perşembe, Cuma.
Anne bu neden yüzme kursum var diye çarşamba pazar.
Aa, çarşamba, pazartesi, evet yuvarlak içine almış.
Pazartesi yazmışım pazar.
Oda diye de buraya yazmış, sanki bilmiyoruz oda olduğunu.
<laughs>
<laughs> Bir de buraya kendisi gibi böyle pembe bir Barbie bebek yazmış, yapmış.
Ya anne bunu da herkes soruyor ya. Bir, hiç sormazsanız ölür müsün?
Oda. Bari Selin'in odası yazsaydın. <laughs> Gelen en azından Selin'in odası olduğunu anlardı. <laughs> Evet. <laughs> Arkasına bakalım arkadaşlar. Arkasında da bir şey yok. Aa Selin bak yastığın da oradan çıkmış anneciğim.
Al bak buraya ne yapmışım.
Ne yaptın? Öpücük mü yaptın oraya da? Şimdi evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik.
Anne anne bak.
Heh.
Anne bu var ya.
Bak düşürdü, kırdı, gördünüz mü?
Anne.
Düşüreceksin, ayağını düşüreceksin.
<laughs> Anne bak.
Heh.
Kıramıyorum.
Ah düştü, gördün mü?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar masanın ayağı kırıldı.
Sinirlendi masa bizi.
Neyse zaten bunların hepsi gidecek arkadaşlar. Yenilenecek. O zaman yeni oda videosu çekeriz size. Arkadaşlar ne diyorsun anneciğim o zaman? Selin'cim.
Kanalımıza abone olmayı, like etmeyi, butona basmayı.
Hoşçakalın.